Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün sizlerle birlikte etkinlikten gelen ödülleri toplayıp yükseltmeler gerçekleştireceğiz. Daha sonrasında da Efsane Ligi'nde capcanlı saldırılarımız olacaktır. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız arkadaşlar. Bunun yanı sıra VatanGame tam tamına elli kişiye kişi başı iki yüz elli T L'den Ramazan'a özel bir çekiliş yapıyor. Buyurun bunun detaylarına bir bakalım. Arkadaşlar hem açıklamaya hem de yorum kısmına bırakmış olduğum link üzerinden Vatan Game'e ücretsiz bir şekilde üye olabilirsiniz. Bunun yanı sıra sayfaya girdiğinizde bakınız burada kocaman vatangame nokta com Ramazan ayına özel elli kişiye hediye çeki dağıtıyor butonu var. Buna bastığımızda hemen çekilişin detaylarına geçmiş olacağız. VatanGame elli kişiye iki yüz elli T L değerinde dilediği oyunda geçerli hediye çeki dağıtıyor. Yani Clash of Clans'ta kullanacaksanız altın bilet alabilirsiniz, yeşil taş alabilirsiniz veya ekranda görmüş olduğunuz diğer oyunlarda da bu ödülleri değerlendirebilirsiniz. Çekilişe katılmak için ne yapmanız gerekiyor? Hemen bunu paylaşalım arkadaşlar. İlk olarak evet ekranımıza geldi. vatangame nokta com Instagram hesabını takip etmeniz gerekiyor. Çekiliş postunu, yani bu ekranda görmüş olduğunuz postu beğenmeniz gerekiyor. Yorumlara iki arkadaşınızı etiketlemeniz ve son on gönderiyi beğenmeniz gerekiyor. Bunları yaptığınız takdirde çekilişe katılmış oluyorsunuz. Şimdi gelelim oyunumuza. Arkadaşlar ödül havuzuna bir girelim, tamam mı? Burada almanız gereken kesinlikle bir alev topu var. Bakın koruyucunun efsanevi ekipmanı. Kaçırmayın. Kaçıran olursa üzülür. Çöp kutusu falan demeyin abicim. Alev topu maksimum seviyede güzel taktiklerle muhteşem işler yapıyor. He diyorsanız ki çöp kutusu, abi bu Supercell. İşi belli olmaz, sağ solu belli olmaz. İlerleyen zamanlarda bir buff getirir, almadığınızda pişman olursunuz. Sonrasında hani getirip getirmeyecekleri de belli olmuyor. Bakın dev eldivende bunu yaşadık. iki ay sonra geldi arkadaşlar. O yüzden alın, kenarda dursun. Kullanacağınız zaman diğer ekipmanları fullledikten sonra gerekirse yükseltirsiniz. Ama almak gerekiyor. üç bin yüzü verdim. Alev topunu aldım. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi demircimize gelelim. Buradaki ekipman bölümünde görmüş olduk. Bakın birinci seviye yeni. Ha ben de şu an yükseltmeyi düşünmüyorum. Neden? Çünkü öncelikle dev eldiven ve donmuş oku bir tamamlamak istiyorum. Onun dışında aktif olarak kullandığım ekipmanları tamamlayıp sonradan yavaş yavaş dev eldivene geçme planım var arkadaşlar. Daha sonrasında gelelim tekrardan ödül havuzuna. Diyeceksiniz ki neden bu kadar fazla puanı kaldı? Hatırlayanlarınız vardır. Etkinlik bileti aldığımız için fazladan madalyamız var. Arkadaşlar bu oyundaki en zor kasılan şeylerden birisi ekipman. O yüzden benim köyüm de maksimum ha bu arada. Onu da paylaşalım. Bak şu an yükseltmeler devam ediyor. Maksimum dediğimizde şöyle yani. Bakın kalan şeyler dandik şeyler. Ivır zıvır diyebiliriz. İksir toplayıcı, kara iksir sondası, altın madeni, duvarlar, bomba, güdümlü hava mayını. Zaten yavaş yavaş bunları ilerletiyorum. Herhangi bir kitap, çekiç şu an kullanmayı düşünmüyorum. Onun dışında abicim buyurunuz laboratuvarımıza bakalım. Laboratuvarda her şey tamamlanmış durumda. Kahramanlarımız da max. Hayvanları zaten yükseltmiştik. Sonradan gelen bir güncelleme ile birlikte Bildiğiniz üzere bir baykuş vakası vardı. Baykuşu da şu an yükseltmeye verdim tekrardan. on dördüncü seviyeye doğru ilerliyor. Sonra on beş olacak. Zaten baykuş kullanmıyorum. O yüzden kafam rahat. Şimdi benim bu doğrultuda açıkçası kitaba vesaireye ihtiyacım yok. Bu tarafa aşağıya kalırsa madalyamız ineriz. Öncelikle yükseltmek için hemen üst taraftan bir yıldız cevherle ışıltılı cevher takviyesinde bulunacağım. Işıltılı cevherden başlıyorum arkadaşlar. Şöyle yükseltmeleri yapmak için almaya devam ediyorum. Bir yandan tabii ki yıldız cevheri de yalnız bırakmayalım. Ondan da alımlar yapalım. Belli bir stoğumuz var zaten. Üstünü alamıyoruz arkadaşlar. Galiba bütün hepsini alacak madalyamız varmış. Yıldız cevheri tükettik. Şimdi ışıltılı cevhere devam ediyorum arkadaşlar. Buradan da takviye yapmaya devam ediyorum. Evet, son bir tane kaldı. Bunu da aldım. Gördüğünüz üzere bin altı yüz elli tane madalyamız kaldı. Arkadaşlar en önemli cevherleri, en zor biriken cevherleri aldık. Yani parlak cevher yine kolay toplanıyor ama tabii o da yükseltme aşamasında önemli olacaktır. bin altı yüz elli tane kalmış. Şimdi acele etmeyelim. İlk olarak bir ekipman bölümüne gelelim. Buradaki yükseltmelerimizden bir başlayalım. Şimdi baktığımız etapta şöyle bir sıkıntımız var arkadaşlar. altı yüz mor cevher bir tane ekipman yükseltmesi için yeterli oluyor. Bakın mesela dev eldivende değilmiş. Şöyle donmuş oka gelelim. Burada altı yüz mor cevher kullandığımızda geriye kalan beş yüz yetmiş altı kalıyor. Yani bir tanesini bu şekilde yükseltirsek diğer mor cevhere mermimiz yetmeyecek. Ben genellikle yeşil taşım olduğu müddetçe şöyle bir ilerleme sağlıyorum. Sizlere de tavsiye ederim. Bak buradan yüz elli yeşil taş karşılığı altmış tane alıyorum arkadaşlar. Bu altmışı almak beni gerçekten bazen ileri atıyor. Gördüğünüz gibi bin iki yüz otuz altı oldu. Heh, tıkandığım yerde tekrar yeşil taşa başvuracağım bu arada. Şimdi baktığımız etapta elimdeki parlak cevherle birlikte diğer cevherler belki dev eldiveni maxlamaya yetebilir. yirmi beşinci seviyede bir dev eldivenim var. Bunu yirmi altıya atmak için mavi cevher istiyor. Ama sonrasında tıkanabiliriz yıldız cevher için. Bu açıdan kendimi biraz daha garantiye atmak istiyorum bir yandan. Bir yandan da dev eldiveni maxlayayım, kurtulayım diyorum. Abicim hadi bir riske girelim. Şu dev eldivene üç bin beş yüz verdim. Tamam. Işıltılı cevher yetiyor. Videonun galiba konusu da çıktı. Dev eldiveni maxladık. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, maksimum seviyeye ulaşan bir dev eldivenimiz var. Yorumlarda da lütfen belirtin kimin efsanevi ekipmanları maxlandı. Bunu görelim. Şimdi dev eldivene iki seviye verdikten sonra parlak cevherimizde baya bir gerileme oldu arkadaşlar. Şimdiki etapta açıkçası donmuş oka seviye veremiyoruz. Çünkü ışıltılı cevherimiz yetmiyor. Baktığımız etapta kraliçenin görünmezlik şişesine bir seviye verilebilir. Bu önemli bir nokta. Ama kraliyet şampiyonunda da açıkçası kullanmış olduğum bir hız şişesi var. Buna destek vermek istiyorum. iki bin beş yüz verdik. Şimdi diğer seviye için iki bin altı yüz istiyor ve bu seviyeyi veremiyoruz. Bizde bin altı yüz yetmiş var. Şu sol taraftan toplayabilir miyiz? Galiba yetecek. Evet, şuradan da parlak cevher almaya devam edelim arkadaşlar.
üç tane aldık. Galiba yeterli olmayacak. Bir tane daha ihtiyacımız var mı? Yo, yetti yetti, çok güzel. Hız şişesine bir seviye daha verdim. Bu da şimdi mor cevherin olduğu noktaya geldi ve tıkandık. Zaten parlak cevher yeterli olmadı. Evet, bu şekilde ekipmanlarımızın seviyesi oldu. Benim için şimdilik öncelik nedir? Donmuş ok. Donmuş oku da maksimum yapıp bu ekipmandan da kurtulmak istiyorum arkadaşlar. Daha sonrasında hemen hız şişesi, görünmezlik şişesi ve daha sonrasında da Barbar Kral'ın öfke şişesiyle devam edeceğim. Zaten klan savaşları aktif yapılıyor derken bir canlı saldırı yemişiz. Hemen bir canlı saldırıya bakalım. Kullanmış olduğum düzen bu. Sürekli her gün düzen yeniliyorum arkadaşlar. Yani gerçekten bir bitmediler. Sürekli üç yiyoruz ve herkes neredeyse şu an orman binici Walkyrie kombinasyonu kullanıyor. Sol taraftan kral, merkezden orman biniciler, sağ taraftan da uçan kışla. Zaten uçan kışlaya da seviye geldikten sonra durdurulamaz bir hal aldı arkadaşlar. İki tane Pekka çıkarttığı için gerçekten kuvvetli. Süper ejderi birazcık neden aldığını çok anlayamadım. Muhtemelen arkadaki binaların temizliği için kullanacaktır. Şu an sol taraftan Barbar Kral'a bir kelle atmadı. Güzel. Orada bir ölüm görüyorum. Barbar Kral dev eldiveni şimdi devreye girdi ama Monolit bayağı hasar bıraktı. Güzel. Bizim savunma açısından bence şu an güzel gidiyor. Belediye binasına da giremedi. Sağ taraftan ordu kaydı. Kartal topuna doğru gidiyor. Aman maşallah diyelim. Şu videoda bir tane tek gelirse muazzam olur dediğim anda kraliçe belediyenin oraya döndü. Özellikle birlikte muhtemelen belediyeyi alır. Orada bir buz golemimiz var. Süper ejder birazcık hasar alıyor. Aha, kraliçenin özellik kullanıldı. Bu bizim için güzel bir haber. Belediyenin orada monolit, haydi. Tamam, süper ejder öldü. Of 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 of. Canlı canlı tek yıldız mı geliyor? Çok mutluyum lan. Vallahi sürekli üçleniyorduk arkadaşlar. Bir tane tek yıldız geldi. Moralim yerine geldi. Adamsın. George Master, adamsın sen. Moral oldu. Gerçekten moral oldu arkadaşlar. Üst taraftan ilerleyişini sürdürüyor. Yani neredeyse savunmalarda günlük sürekli üç yüz üzeri vermekten sıkıldım. Sürekli düzen değiştirmeye başladım bu son bir haftada. Ama hangi düzeni değiştirirsem değiştireyim sürekli ya fulleniyor ya da bir iki savaşta böyle üç savaşta yüzde doksan üzerinde bırakıyor. üç yüz kupa, iki yüz doksan, üç yüz on, bazen üç yüz yirmi yedimizde oluyor. Böyle sıkıntı vakalar vardı arkadaşlar. Koruyucu orada Pekka, Yeti yok ya, Monolit var arkadaşlar. Bu savaş G G oldu. Tek yıldız hayırlı uğurlu olsun diyoruz George Master kardeşimize. Zaten madalyamız az kaldı. Hemen madalyamıza bakalım. Sonra bir savaş günlüğümüze bakarız. Daha sonrasında da Efsane Ligi'ndeki canlı saldırılarımızı patlatırız. Bitti ya buradan, hani belki kurtarır mı diyorum da yok, taş gibi monolit var orada. Arkada X Y var. Belediye binası var. Muhtemelen bu videoyu izleyenler alt tarafta da yorum olarak düzeni paylaşır mısın, düzeni paylaşır mısın <laughs> yazacaklardır diye düşünüyorum arkadaşlar. Yorumlarda da paylaşırım ama Discord üzerinden gelirseniz Discord'da direkt düzen paylaştığımız kanallarımız var. Oradan da görürsünüz arkadaşlar, yardımcı oluruz. yüzde seksen yedi tek yıldız ilaç. Şimdi dostlar devam edecek olursak altı yüz yetmiş beş madalyamız kalmış.
Yani zaten alacağım çok bir şey yok. Ha, ne alabiliriz? İnşaatçı iksiri alabilirim ama bir taneye beş yüz doksan şu an kalan madalya için vermek istemiyorum. Hayvan iksiri almayacağım. Baykuş zaten yavaş yavaş bitecek. Araştırma iksirine gerek yok. Alırsam eğitim iksiri alabilirim arkadaşlar. Çünkü video çekerken hızlandırmalar bayağı işime yarıyor. Abicim ben şu parlak cevherimizi alalım. Yani buradaki bütün ödülleri ekipmanlara basmış olalım. Hiç düzen bozmayalım. Kalana da hadi buyurun on beşlik bir altın aldık. Eğer ki bakın köyünüz maksimum değilse siz gidip ekipman almayın arkadaşlar. Hesabınız maksimum değilse gidin buradaki kitapları değerlendirin. Öyle söyleyeyim, kitaplar gerçekten köyünüzün gelişimine katkı sağlayacaktır. Ekipmanlar bir iki tık daha belki geride kalır ama almış olduğunuz kitaplar sizi çok daha ileri atacaktır. Şimdi dostlar her şeyimiz hazır. Savaş günlüğümü bir göstereyim sizlere. Artı yüz yetmiş dördümüz bulunuyor arkadaşlar. Bunun dışında savunmada iki tane üçlük vermiştik. Şimdiki tek yıldız ilaç oldu dediğimiz gibi. Şöyle iki tane üç yıldız alamadım. Saldırı oldu. Birazcık üzüldüm. Açıkçası bir yandan ordu değiştirmeyi tekrardan düşünüyorum. Ben de orman binici Walkyrie spamına geçsem mi diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten üç yüz yirmi, üç yüz on her türlü atılıyor. Ama süper okçulara böyle ters düzenler gelebiliyor. Ya da süper okçuların patladığı düzenler olabiliyor. Çünkü gördüğünüz etapta dört tane süper okçulu, yani riskli giriş yapıyoruz. Ama yanına goblin falan alırsak daha garanti olacak. Ama o zaman da üç yıldız almamız birazcık daha potansiyel olarak düşmektedir. Böyle bir kombinasyonumuz var arkadaşlar. Bakalım şimdi ekipmanlara da destek verdik. İnşallah güzel üçlüklerimizi patlatarak devam ederiz diyelim ve saldırımıza geçelim. Belediye binası ters noktada bir düzen geliyor. Püskürtücüler burada. Şimdi gönül ister ki kartal topunun olduğu etaba Zeppelin'i indirelim. Ama o noktada bir zehir kulesi, çoklu okçu kuleleri vesaire var. X Y'yi ve hava savunması arası da güzel bu arada. Ama o noktadan dev bombalar çıkar diye tahmin ediyorum. Belediye binasının oraya indirelim desek oradaki boşluklarda da tuzaklar vardır muhtemelen. Şimdi bir koruyucu özelliği basıp tam merkezde mi indirsem? Yani ben bu tarz düzenlerde baktım sıkıntıya giriyorsam şu şekil bir taktik izliyorum arkadaşlar. Klandan Cem kardeşimizin söylemiş olduğu bir taktiktir. Şöyle ordumuzu yolluyoruz. Zeppelin'imizi atıyoruz ve bu alandan kelleleri de yolladım kahramanlar olduğu için koruyucu özelliğini basıp Zeppelin'i daha ileri atma şansımız oluyor. Şu püskürtücüyü bir kere dondurdum ama birazcık geç kaldım. Hani şu noktaların biraz daha rahat olduğunu düşünüyorum ve Zeppelin'i indirdim, klonu bastım, öfkeyi vurdum. Şimdi buradan belediye binasını alsak tertemiz olacaktı. Ama belediye binasının biraz daha yakınına indirmek istesek orası tuzak kaynıyordur. Biz merkezden temizliğimize devam edeceğiz. Bu saldırıda şöyle bir sıkıntı yaşanıyor. Ordu birazcık dağılıyor arkadaşlar.
Bu dağılmadan kaynaklı da problem yaşandığı çok fazla oluyor. Şu anda galiba bunu yaşıyoruz. Barbar kralımız duvara takılmış durumda. Şifacılarımız ölürken hemen kraliyeti savaşa soktum. Hani kraliçenin özelliği kalsın da belediye binasının alımı kolay olsun diye. Orman binicilerin peşinde buz golemler var. Süper barbar atıp orayı hiç işkillendirmeyeceğim. Oradan ilerleyiş devam etsin. Sol taraftan süper barbarlarla birlikte süper okçularımız ilerliyor. En azından bir tane de şifacımız var. O da az da olsa can basıyor. Orman biniciler belediye binasının orada ve güzel hasar verdiler. Belediye alırsak ilaç olur bu arada. Alıyor muyuz? Vur lan orman binici. Ah be, az bir canı kalmıştı. Tamam, buz golemleri kendimize çektik. Şimdi belediyenin orada bir görünmezlik kulesi var gördüğünüz etapta. Burası birazcık sıkıntı yaratabilir. Kraliyetle birlikte hemen hız şişemiz devreye girdi. Burayı da temizliyoruz. Şu görünmezliği devreye sokabilirsem güzel olacaktı. Bunu devreye sokamadım. Şuradan bir destek veriyorum süper barbarlarımla. Bir tane süper barbarı bıraktım arkadaşlar. Tamam. Görünmezliği devreye sokan süper okçulara da teşekkür ederim. Koca yürekliler. Belediye binasını da indireceğiz. İki kellemiz, pardon, iki süper barbarımız, bir kellemiz var. Şuradan atalım onları da ve üç yıldıza ulaşalım. Başka bir şey var mı diye baktım. Süper barbarı tutacaktım ama gördüğünüz etapta ordunun düzeni de bozulmasını istedim. üç yıldız hayırlı uğurlu olsun. Diğer savaşımıza geçelim. Şimdiki düzenimiz de bu şekilde arkadaşlar. Bir bakalım düzende nerede bir indirim sağlayabiliriz. Püskürtücüler sıkıntı bir noktada. Çoklu Cehennem Kulesi'nin orada indirirsek güzel verim alırız bu arada. Sağ taraftaki Çoklu Cehennem X Y'yi etabı da güzel ama oraya Zeppelin'i ulaştırmak birazcık zor. Sol tarafa bence indirebiliriz bu Barbar Kral'la Çoklu Cehennem'in oraya püskürtücü gelmeden bir hallediş yaparız. Hemen şöyle balonlarla bir tanklama yapalım. Daha sonrasında inşallah oradan kasırga çıkmaz bir de. Şöyle Zeppelin'i de gönderdik arkadaşlar. Kırmızı bomba yakaladık. Burada dikkat etmemiz gereken püskürtücüler de var. Şöyle hemen indirimimizi sağladık. Klonlar, öfke ve daha sonrasında bir görünmezlik daha. Gayet güzel bir etaptayız bu arada. Çok güzel temizlik yapacağız. Şu rakip Barbar Kralı da görünmezliği alalım abicim. Orada bizi uğraştırmasın çünkü ölmüyor, etmiyor. Diğer savunmaları almamızı engelliyor. Sıkıntılı bir kahraman bildiğiniz üzere. Son görünmezliği de atıp kartal topuyla birlikte arkadaki okçu kulesini de indirdik. Şuradan bir de kelle bırakalım. Rakip Barbar Kralı temizlemek için süper okçular hasar verirken kelle de güzel bir hasar bırakıyor. Şimdi klan kalesindeki buz golemleri şu şekilde üst tarafa çekiyorum arkadaşlar. Ve üst tarafa hızlıca bir titan atıyorum ve bir süper barbar desteğinden sonra üst taraftan ilerleyiş sağlayacağız. Bu noktadan bir kelle daha atmama gerek var mı? Yok. Bir tane daha süper barbar attım. Orayı bunlar halleder. Öyle tahmin ediyorum. Hemen yukarıdan savaşımızı başlattık. Dış tarafı şöyle süper barbarlarla temizledikten sonra Evet, bu noktada Barbar Kral'ın kaymasını istemiyordum. Yani gitti, birazcık kaydı. Yine de sıkıntı yok. Şu öfkenin olduğu etaba kadar bir ilerleme sağlayalım. Sonra bir koruyucu özelliği basacağım. Evet, şurada bir koruyucu özelliği basalım arkadaşlar. Kraliyeti henüz göndermedim. Alttan mı göndersem diye baktım da yok, o noktadan göndermeyeceğim. Gayet güzel bir ilerleyişimiz var. Koruyucu özelliği bittikten sonra şu alan tam dondurmalık bir alanmış. Şimdi şöyle üstten de kraliyeti bıraktık mı bence bu iş tak fişi bitirişi olacaktır. Barbar Kral'ın özelliğini de basalım. O da orayı bir tanklasın arkadaşlar. Kelleyi de şöyle arkadan bırakalım rakip kraliyet için. Çünkü orman binicilerimiz hayatta. Şuradan kraliyetten de verim almaya devam edelim. Çoklu cehennemi indirdik abicim. İndirmedik pardon, indirmek üzereyiz. Şimdi indirdik. Hemen özelliği bastım. Evet, ordumuz sağ tarafta ilerliyor. Gayet güzel, süremiz de yeterli. Şuradan bir süper barbar atalım o zaman. Oradaki topu da indirsin kendisi. Tertemiz bir üç yıldız aldık. Şansımıza çok şükür istediğim düzenler geldi. İnşallah son savaşta da güzel bir düzen gelir. Bir üç yıldız daha patlatırız arkadaşlar. Kraliyet üst tarafı alıyor. Bir şey söyleyeyim mi bu arada? Bak, Barbar Kral'a iki adet ekipman yükseltmesi yaptık dev eldivene. Kraliyete de hız şişesi bastık. Bence birazcık etki etti. Bu kadar rahat üçlemiyordum. Bir tık daha askerim azalıyordu. Şu iki savaşta ben gayet etki ettiğini gördüm. Bir de kraliçeye donmuş ok yükseltmesiyle birlikte Barbar Kral'ın öfke şişesini falan yükselttikten sonra çok daha güçlü olacağımıza inanıyorum. Zaten ekranlarda yani daha güçlü olacaktır. Özellikleri var çünkü. Son savaşımıza geçelim. Gelen düzenimiz bu şekilde arkadaşlar. Hemen bir inceleme yapalım. Yani bu tarz düzenlerde genellikle bu X Y'yi, çoklu okçu kulesi etabı bence güzel duruyor. Ve bu tarafa indirimden güzel bir verim alacağımızı düşünüyorum. Püskürtücüye dikkat etmemiz lazım. Tabii ki bir yandan kırmızı bombalara falan dikkat etmemiz lazım derken şöyle hemen balonla birlikte roket balonlarımı gönderdim. Bakın oradan hem kasırga çıkarttık hem de üç tane güdümlü çıkarttık ve olay! Olay bir noktaya indirdik. Buradan acayip verim alacağız demedi demeyin arkadaşlar. Bakın o kadar ince bir görünmezlik attım ki temizliğe devam ediyoruz. Kaya Saçar, Kartal Topu, X Y'yi, Çoklu Okçu Kulesi, Cehennem Kulesi, Öfke Kulesi, Kraliçe falan filan, Inter Milan, savunma mavunma kalmadı. Artık bu temizlikten sonra da bir üç yıldız gelmezse ayıp eder. Soldaki kaya saçara kadar indirdik abicim ya. Yani daha ne yapalım bro? Evet, okçu koruyucu ilerlerken şöyle sol tarafı da süper barbarlarla temizleyelim. Bir yandan orman binicileri salalım. Barbar Kral Titan gelsin. Bir tane müdürümüzü atalım. Şifacılarımızı gönderelim. Balon atalım hadi bir güdümlü için. Atmazdım normalde de attım. Şöyle bir kelle attım abicim. Bir kelle daha attım ve bu alandan ilerlememizi sürdürelim istedim. Sol taraftan da süper barbar desteğini iletiyorum. Şimdi şuradan bir kraliyet desteğiyle birlikte koruyucu özelliğinde basmış bulundum. Açıkçası koruyucuyu bir tık daha bekletse miydim? Arada kalmıştım ama dedim basayım abi. Şu noktada da hemen bir monolit dondurması yaparsak Bence bu saatten sonra durdurulması imkansız bir noktadayız. Ordumuzun hepsi hayatta. Şifacılar falan filan geliyor abi. Soldan bir kelle daha attım. Şu kraliyeti de hayatta tuttuğumuzda mükemmel olacaktır. Kraliyetin özelliği bastım. Bu arada tilki ölüme gidiyordu. Hemen tekrardan görünmez oldu kraliyet. Dediğim gibi arkadaşlar, affetmedik ya. Zaten affedilecek gibi bir düzende değildi. Barbar Kral'ın özelliğini bastık. Süper okçulardan böyle güzel verim aldık mı zaten her türlü bitiyor. Mutluyum abicim. üçte üç yaptık. Şimdi bir savaş günlüğümüze bakalım. Ne alemdeyiz? Kaç kupadayız? Onları bir görelim istiyorum. Evet, artık özellikleri de bastık. İşlem tamamlandı. Hızlı bir üç yıldız oldu. Evimize dön diyelim. Saldırı yemiş miyiz? Bunu bir kontrol edelim. Evet, saldırı yememişiz. Savaş günlüğümüz gayet temiz. Artı iki yüz doksan dört atmışız. Bence güzel bir sayı. Şu iki tane patlamamız olmasaydı ya da patlamamızdan bir tanesi yüzde yetmiş dört değil de böyle yüzde doksanlarda olsaydı üç yüz falan atsaydık tabii ki daha güzel olurdu ama sağlık olsun. Kalan savaşlardan üçlük yemezsek güzel bir noktada kapatabiliriz diye düşünüyorum. İnşallah hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Güzel bir video oldu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.